Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği organları ekte yer alan listede belirtilen şekilde oluşması genel kurulun prensiplerine arz olunur. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Olmak üzere temsil hakkı sağlar ifadesi belediyeler, belediye birlikleri ve diğer tüzel kişiler bir kişi olmak meclis toplantılarına iştirak edilerek Türkiye Belediyeler Birliği Gıda Yarışması jüriliğine destek verildi. Birleşmiş Milletler Gıda olacaklarına dair fikir teatisinde bulunuldu. Türkiye Belediyeler Birliği'nin akademi söyleşilerine ve çeşitli tarım fuarlarına iştirak edildi.
Tüm belediyelerimize, yurt içinden ve yurt dışından gelen değerli misafirlerimize bize gösterdikleri ilgi ve destekten dolayı teşekkür ediyorum. Yani tarımsal üretim ve kırsal kalkınma konusunda inşallah çok daha güzel işler yapacağımıza ben inanıyorum.
Kasım 2019 tarihinde gerçekleşen birinci olağan genel kurul toplantısından bugüne kadar birliğimizin yapmış olduğu
Ama bizi mutlu kılan şey tarım konusunda özellikle yerel yönetimlerin bir şeyler yapmak ve yaptıklarını bizimle paylaşmak konusunda gösterdikleri irade bizi cesaretlendiriyor. İnşallah bu salonda olanlar, birliğimize üye olanlar, dünyanın şu anda en önemli problemi olan gıda güvenliği, tarımsal üretim ve kırsal kalkınma konusunda inşallah çok daha güzel işler yapacağımıza ben inanıyorum. Bugün bize söyledikleriniz bize çok büyük destek ve fikir verdi. Bundan sonra da inşallah Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği olarak illerimizde iyi örneklerle ilgili toplantılar yapmayı, komisyonlar oluşturmayı ve bu komisyonlarda birlikte daha fazla çalışmayı arzu ediyoruz.